İş yerinde geçirdiği kalp krizi sonucunda babamı kaybettik. Bu beklenmedik ölüm tabii hayatımızı alt üst etti. Annem çalışmıyordu ve maalesef bir mesleği de yoktu. Babamın biriktirdiği bir miktar paramız varmış. Başlarda onunla idare ettik. Fakat o para bitince çok zor duruma düştük. Artık hiçbir faturamızı ödeyemiyorduk. Annem bir gün bana, "İdil, seninle önemli bir şey konuşmak istiyorum. Ev sahibimiz Tarık Bey benimle evlenmek istiyor. Karısından dört yıl önce boşanmış. İki kızı varmış ama onlar anneleriyle birlikte yaşıyorlarmış. Tarık Bey'i pek tanımıyorum. Ancak iyi bir insana benziyor. Teklifini kabul edeceğim. Bunu ikimiz için yapıyorum. Lütfen beni anla," dedi. Annem çok güzel bir kadındır. O adamı hayatımda bir kere gördüm. Annemden on, belki de on beş yaş büyüktü. Kirayı ödeyemediğimiz için maddi olarak sıkıntı yaşadığımızın farkındaydı. Bunu da annemle evlenmek için kullanıyordu. Ne kadar karşı çıkarsam çıkayım, annem beni dinlemedi ve ev sahibimiz Tarık Bey ile evlendi. Üvey babamı tanıdıkça annemin büyük bir hata yaptığını daha iyi anladım. Tarık sürekli parasıyla övünen, kendini beğenmiş bir adamdı. Sahip olduğu evlerin kirasıyla geçiniyordu. Başka işi yoktu. Tüm gün evde oturuyordu. Annemi de resmen hizmetçisi gibi kullanıyordu. Örneğin her pazar anneme bir liste veriyordu. Bu listede annemin o hafta öğlen ve akşam yemeklerinde ne yemek yapacağı tek tek yazıyordu. Yemekleri yedikten sonra da her birine not veriyordu ve bunlar da genelde düşük oluyordu. En sinirime dokunansa her fırsatta eski karısının yemeklerini övmesiydi. Annem üvey babamla iyi geçinmemi istiyordu. Elimden geleni yapmaya karar verdim. Harçlıklarımı biriktirip doğum gününde Tarık'a güzel bir kalem aldım. Annem ona baba demem için bana baskı yapıyordu. Küçük bir kağıda babama sevgilerle yazıp hediye paketinin içine koydum. Tarık bu notu görünce kaşlarını çattı. Bana baba demen için bence henüz erken. Önce kızım olduğunu bana kabul ettirmen lazım, dedi. Tabii aşırı bozuldum. Anneme baktım. O da çok üzülmüştü. O günlerde hayatımızda olan bir değişiklikle her şey daha da kötüye gitti. Bir sabah uyandığımda evde benim yaşlarımda bir kız olduğunu gördüm. Bu üvey babamın küçük kızı Pınar'mış. Annesiyle büyük bir kavga etmişler. O da babasının evine, yani bizim eve taşınmaya karar vermiş. Üvey babadan sonra şimdi de bir üvey kardeşim olmuştu. Başlarda belki arkadaş oluruz diye düşünmüştüm ama Pınar maalesef karakter olarak babasına benziyordu. Anneme bir akşam yemekleri çok yağlı yapıyorsun, senin yüzünden kilo aldım diyerek bağırdı. Oysa zaten geldiğinde kilolu bir kızdı. Hatta bence çocukluğundan beri böyleydi. Ancak sırf annemi suçlamak için böyle bir şey uydurmuştu.
Pınar'ın en sinir olduğum özelliği ise aşırı kıskanç olmasıydı. Beni çok kıskanıyordu ve bunu gizlemeye bile gerek görmüyordu. Size tek bir örnek vereceğim. Turuncu bir elbisem vardı. Annem onu giydiğim bir gün, bu elbise sana yakışıyor deyince ben de çok seviyorum demiştim. Birkaç hafta sonra o elbiseyi yeniden giymek istediğimde önünde kocaman bir delik olduğunu gördüm. O sinirle Pınar'a gittim. Bunu sen mi yaptın diye bağırdım. O da sırıtarak tabii ki ben yaptım, başka kim yapacak demişti. Kızı geldikten sonra üvey babamın bana karşı tavırları daha da kötüleşti. Pınar liseden sonra üniversiteye gidememişti. Benim notlarımsa çok iyiydi. Üniversitede psikoloji okumak istiyordum. Bunları annemle konuşuyordum. O da gidip kocasına anlatmış. Tarık bunun üzerine bana boşu boşuna üniversite hayali kurma, senin öyle bir kapasiten yok dedi. O gece sabaha kadar ağladım. Bu evden kurtulmalıydım ama bu hiç mümkün görünmüyordu. Bir gün ihtiyacım olan mucize gerçekleşti. Telefonum çaldı. Karşımdaki kişi, ben senin büyük annenim. Eğer izin verirsen seninle ve annenle tanışmak istiyorum dedi. Ertesi gün onunla buluştuk. Babam henüz dört yaşındayken büyük annem evi terk etmiş. Babam bir daha onu affetmemiş. Sonraki yıllarda büyük annem çok çabalamış ama babam iletişim kurmayı reddetmiş. Bize bunları gözyaşları içerisinde anlattı. Onu terk ettiğim için haklıydı. Aşırı pişmanım. Ancak maalesef zamanı geri getirmek mümkün değil, dedi. Büyük annem babamın öldüğünü yeni öğrenmiş. Maddi desteğe ihtiyacımız olabileceğini düşünerek izimizi sürmüş ve sonunda da bana ulaşmış. Annemle bana, ikinci eşim çok zengindi. Onu geçen yıl kaybettim. Bu serveti paylaşacak kimsem yok. Benim evime taşınmak ister misiniz diye sordu. Annem o sırada hamileydi. Benim artık yeni bir ailem var. Ama İdil'in mutlu olmadığını biliyorum. O isterse sizinle yaşayabilir dedi. Büyük annem çok iyi birine benziyordu. Öyle olmasa bile onun evine taşınırdım. Çünkü üvey babam ve üvey kardeşimden ötürü hayatım her geçen gün daha da kötüleşiyordu. Hiç düşünmeden kararımı verdim. O akşam sadece annemle vedalaşarak evden ayrıldım. Büyük annem gerçekten de çok zengindi. Muhteşem bir malikanede yaşıyordu. En güzeli de sandığımdan daha iyi kalpli biriydi. Bana sürekli yeniden doğmuş gibiyim. İdil, bana bu duyguları yaşattığın için sana minnettarım. Seni en iyi okullarda okutacağım. İleride de bu gördüğün her şey senin olacak diyordu. Zengin olmak umurumda değildi. Artık çok huzurluydum. Bu benim için dünyanın en büyük servetinden bile daha kıymetliydi.
O yaz hiç beklenmedik bir şey oldu. Büyük annemi talihsiz bir kaza sonucunda kaybettim. Yakın arkadaşlarıyla Yunan adaları turuna çıkmıştı. Açık denizde yüzerken ayağına zehirli bir balık değmiş. Hastaneye yetiştirememişler. Yolda yaşamını yitirmiş. Tabii inanılmaz üzüldüm. Bir keresinde bana ben ölünce adımı yaşatacak bir okul yaptırmanı istiyorum demişti. Bu isteğini gerçekleştirmek için hemen kolları sıvadım. Annemle sık sık telefonda konuşuyorduk. Bebeğini doğurmuştu. Bir erkek kardeşim olmuştu. Bence hiç mutlu değildi ve kocası ona kötü davranmaya devam ediyordu. Fakat yine de bana bir şey söylemiyordu. Ona gel sen de burada yaşa, o adama katlanmak zorunda değilsin desem de beni dinlemiyordu. Annem iyi huylu bir insan ve sadık bir eşti. Tarık da onun bu huylarını kullanıyordu. Bir gün annem beni aradı. Sesi çok üzgün geliyordu. Üvey baban seni ziyaret etmek istiyor dedi. Tabii ki hayır, bu da nereden çıktı diye bağırdım. Annem, İdil, bu çok önemli bir konu. Benim hatırım için görüşmeyi kabul eder misin? Deyince annemi kıramadım. Üvey babam acaba benden ne isteyecekti? Tarık ertesi gün malikaneye geldi. O küstah, kendini beğenmiş halinden eser yoktu. Bana, İdil, seninle aramız pek iyi değil ama ben yine de seni çok severim deyince istem dışı gülümsedim. Bu düpedüz yalandı. Yine de bir şey demedim. Belki annen sana söylemiştir. Kızım Pınar nadir rastlanan çok kötü bir kas hastalığına yakalandı diye devam etti. Şaşırmıştım. Hayır bilmiyordum dedim. Anlaşılan annem kendi dertleriyle beni üzmemek için bunu saklamıştı. Üvey babam gözlerime baktı. Kızım ölüyor İdil. Buraya senden yardım istemeye geldim dedi. Tarık'ın yeterince parasının olduğunu biliyordum. O yüzden anlamamıştım. Benden tam olarak ne istiyorsun diye sordum. Pınar'ın hastalığı için bir ilaç var. Tek bir doz iyileşmesine yetecek. Ama bu dünyanın en pahalı ilacı. Her yıl sadece yirmi kişi için üretiliyor. Tüm evlerimi sattım. Ancak elimdeki para ilacın ücretinin yarısına yetiyor. Kalanını lütfen sen tamamla. Kızım şu an hiçbir yerini hareket ettiremiyor. Sıra kalp kaslarına geldiğinde ölecek. Yalvarırım bize yardım et. Bunları söyledikten sonra üvey babam hıçkırarak ağlamaya başladı. Hem Tarık hem de Pınar iyi insanlar değiller. Bunu siz de biliyorsunuz. Tarık annemin ve benim hayatımı mahvetti. O evden büyük annem sayesinde kurtulabildim. Orada kalsaydım şu an kim bilir ne durumda olacaktım. Yerimde olsanız onlara yardım eder miydiniz? Muhtemelen ederdiniz. Ben de zaten bir saniye bile düşünmeden ihtiyacın olan parayı vereceğim dedim. Fakat dayanamadım. Bunu hak ettiğini düşünmüyorum. Ama yine de sana yardım edeceğim diye devam etti. Tarık tekrar ağlamaya başladı. Haklısın, hak etmiyorum. Hak etmediğimi de senin kadar biliyorum dedi.
Pınar'ı gördüğümde çok üzüldüm. Bir deri bir kemik kalmıştı. Göz bebeklerini dahi oynatamıyordu. Ama bilinci yerindeydi. Kulağına eğildim. İyileşeceksin. Ancak lütfen yeni hayatında daha iyi bir insan ol, dedim. Böyle şeyler söylemek istemesem de kendime engel olamıyordum. İlaç gerçekten de aşırı pahalıydı. Fakat üvey babamın söylediği gibi tek bir dozu Pınar'ı iyileştirmeye yetti. Durumu her geçen gün daha iyiye gidiyor. Hala konuşamasa da gözleriyle bana teşekkür ettiğini anlayabiliyorum. Bu arada üvey babam Tarık çok değişti. Bu olay onu derinden sarstığı için eski saldırganlığı kalmadı. Annem tabii onun bu yeni halinden çok memnun. Ben de şu aralar büyük annemin adına yaptırdığım okulun inşaatıyla uğraşıyorum. Üvey babam karşılık beklemeden inşaata yardıma geliyor. Onunla iyi bir ilişkim olacağını sanmıyorum. Ama en azından anneme artık kötü davranmayacağını bilmek içimi rahatlatıyor.